Acaba?
Bunu mu?
He.
Bunu herkes bilir.
Allah Allah.
Sen bilmiyor musun bunu?
Yo, ne bu?
Tiken ucu.
Allah.
Merüce.
Tiken ucu demiyorum. Merücen dedi.
Ya bilenler tiken ucu diyor. Biz merücen diyoruz.
Evet. Ben de sana zaten şaka dedim ya. Sen neyle doğruyorsun şimdi?
Şeyle, kılıcına.
Allah Allah. Hayret bir şey. Bir de kılıç.
Neyle doğradığımı görmüyor musun?
Yok.
Bana sorgu sorusu soruyorsun.
Ne soruyor?
Sorgu.
Hep benden uğraşıyorum. Bir de Sunay'la uğraşmalı.
Sunay'a laf yetiştiremez o.
Ki ben.
Sen. Tabii.
Sen şimdi buradan kavanozun içine neyin alıyorsun?
Elimle.
Elinle mi?
Neyle alacağım ya?
Ben sandım dirgenden alıyor sandım.
Dirgenle alınmaz ki.
Allah Allah.
Ama çok güzel mi çıktı ha?
Evet.
Sen de şansın var ha Mercan'da.
Dedin ya yemek yemeden yemek yemeden gidin gitme dedin.
Bunu akşamleyin mi kavursam ki?
Biz de yemeğimizi yiyip öyle gidelim.
Ben yemek demedim. Çay işte öyle git dedi.
Öyle mi dedi? Çay yanı sıra tabii ki sen de kuru kuruya vermezsin çayı.
Yok, bunu ben akşamleyin kavurayım. Oğlum da gelecek ya.
Tamam, sıkıntı yok.
Hı, tamam.
Ben akşam da gelirim.
Şimdi buradasın yani.
<laughs>
Daha niye akşamleyin geliyor?
Mercan yemeğe geleceğiz de.
Sen akşam başka yere gideceksin yani.
Ben oraya gidene kadar buraya gelirim.
Gel. Yine var.
Var değil mi? Tamam.
Benim Ercan'ım bitmez.
Vay.
Vallahi Ercan abiden Allah razı olsun. Onlar götürdü bizi.
Hep beraber gitmiştik de.
Ormana. Aha, beraber.
Züleyha, ben, sen.
Evet. Allah razı olsun.
Bir de bir de hassasa gitmiştin değil mi?
Hastaydım bir daha.
Vallahi. Bu, boğaz insan dirildi ama.
Ama gezmesen de olmuyor. Evde de bunalıyorsun.
Evet, aynen.
Şöyle inceleyeyim de fazla düşsün adam başına.
Öyle mi? Gülsüm Hanım da gevrek gevrek gülüyordu ha.
Gülsüm hoşuna gitti. Az bir müsaade et de süzgeç alayım.
Evet. He. Şimdi ne yapıyorsun orada?
Bunu bir yıkayacağım. Yıkamadan kavurmam zaten.
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Yıkamadan bir şey yenmez.
E sen onun suyunu tepesine aşağı döktün.
Olsun, israf etmiyorum da.
He, israf etmişsin.
Evet. Yeniden yıkayayım ya, o gidiyor. Oh.
Orada patates de var. Cemal Bey, bak bak.
Ha, patatesine kavuracağım bunu şimdi. Bizim çoğula bunu ne pırasanla ye ne bir şey.
Allah Allah.
Pırasa neden doğrattırmıyorlar.
Sade mi yiyorlar?
Hı hı.
Tabii herkesin damak tadı farklıdır.
Anası, analarına çekmiş. Anası da soğan yemiyor.
Ben de soğan yemem yemekte. Her yemekte soğan yemem ben.
Evet.
Ama soğan kavurmasını yiyorsun.
Onu seviyor.
Ya.
Bizim Emre de zaten.
Yemekte niye yemiyorsun o zaman?
Ne bileyim ben yemekte bana bir tuhaf geliyor soğanlar. Yiyemiyor.
Soğan mıhlamasını yiyor.
Salatada lan yiyorum, çiğine yiyorum soğanı ama yemeklerde
Evet.
Aynen Emre de öyle. Emre'nin
pancar türü yemeklerde, lahana yemeklerde hiç sevmiyorum.
Evet evet. Emre de aynısı.
Bunlar seçer soğanı o zaman.
Sana çekmiş Emre de.
Çeksin. Yeğenim de gelecek ha.
Geliyor o da biliyor musun?
Biliyem biliyem. Geldiğini biliyem. Gelsin bakalım. Geleceği varsa göreceği de var Emre'nin.
Benden çekeceği var diyorsun değil mi?
Benden çekeceği var Emre'nin.
Onun için sıkıntı yok. O her zaman dedi, ben dedi, onun dedi emrine hazırım baba diyor.
Allah razı olsun.
Şimdi o diyor, onun diyor bende diyor şu hakkı var diyor.
Olsun. Boyuna hak mı olacak?
<laughs> Boyuna mı olacak?
Ya.
Ha. Boyuna hak olmuyor.
Olmuyor değil mi?
Olmuyor. Şöyle tuz alayım ben şuradan.
Şu enişteme bir bakayım ben ya. Evet değerli ablalarım, değerli kardeşim bakın. Eniştemin ayağının şişleri hep indi maşallah 40 bin kere. Vallahi. Biz bunun için uğraşıyoruz zaten ya vallahi. Bunun sağlığı için. Evet görüyorsunuz. Ya.
Hmm.
İyi iyi şişirmiş enişte.
Allah razı olsun.
Ne demek enişte, her zaman her zaman yanınızdayım Allah'ın izniyle.
Tamam da bu işin peşinde her adam da dönmez bu işlere. Uğraşmaz.
Ben uğraşırım enişte, sen canını sıkma.
Her adam dönmez işte.
Sen rahat. Sen yeter ki siz iyi olun. Sen sağlığına kavuş. Gerisi önemli değil.
Yok da bilemiyor. Allah'ın bileceği işte.
E herhalde canım illa yani.
Bu şeyini alacağım ya onu azıcık. Şu böreği döşeyim.
Ben anlamam. Börek var, mercan var, yeter işte gülüm.
Et suyu da ısıcak yine içerik daha boğazımızı hır hır ediyor ya gider.
Ya onu eniştem istiyor. He. Var. Ben karışmam, sen bilirsin.
İçeriz içeriz, sorun değil.
Gülsün Hanım biz burada iş yapıyoruz, sen orada oh gel, gel keyfin gel yapıyorsun.
Ben görümcemin hazırına konacağım.
Allah Allah.
Esas küçükler yapar yemeği, büyükler oturur.
Yok bu kız devir değişti. Bu sıra <laughs>
Sen her zaman <laughs> devir değişmiyor, her aynı.
Benim için değişti.
Hazıra konuyor değil mi abi?
Ha.
Hep Celal Bey konmayacak. Bir de ben konayım dedim. Ne ben yapacağım iş oluyor yaparım.
Olsun.
Ben ne yapayım? Bana da iş ver o zaman.
Sen işini bilirsin. Nasıl?
Daha niye söyleyeyim?
Nasıl?
Biraz su koydu, biraz yağ koydu.
He. O su koymuş olsan o çatır çatır eder zaten.
Ediyor ya.
Yok yok, su koymadığın belli oluyor.
Az koydum ya.
İdare dünyası değil mi Suna?
Ha idare.
<laughs>
Bugün mercanların hepsini yiyeceğiz. Benim karnım da tok gülüm ya.
Ya sen karnın toksa bizim karnımız aç kardeşim. Ben ne yapayım ben?
Bunu
Acı hoş şimdi sofrayı kurgana.
ben onu bir şeye sararım, cebime koyarım.
Aha su koydum bak, gördün mü?
O böyle yukarıdan geliyor.
Büyük tabağı kullanmıyorum da.
Niye?
Ya büyük tabakta büyük geliyor ocağın üstüne kap koyamıyorum bizim etrafına.
Ha. Olsun. Olsun.
Böyle işte. Ben de su içesim geldi. Ben boş durmuyorum.
E?
Su içeyim diyorum. Boş durmuyorum.
Evet.
Su içen var mı?
Yok.
Yok, iç sen suyu.
İçmeyenlere versen.
İçmeyenler değil.
Biz.
Ben şimdi Züleyha'nın oraya gidiyorum, su içesim geliyor. Buraya geliyorum, su içesim geliyor. Evde içesim gelmiyor.
Evde su bitiyor de içesin geliyor.
Demek ki. <laughs> Ne oldu sana? Sen yine sakallar, saçlar gelmiş.
Dün akşam mahsus olmadım. Yılbaşı değil.
De.
Ondan sonra alırız akşama sabah sakal tıraşımız olursun da sıkıntı yok.
Bu mont senin neyine yapıştı mı ben anlamadım.
Güzel her şey yakışır bir sana.
Yakıştı mı demedim, yapıştı mı dedim.
Ha yapıştı mı? Ben ya böyle oturuyorum, seviyorum. Bana bir engel de yok.
Sunay'ın çiçeklerini göremiyorum burada. Bak arkanda arkanda arkanda.
Suyun içiyle izine gitmiş. İzine.
Şöyle bir yamul bakalım gözüküyor mu?
Ben zaten yamulmuşum.
Azıcık
Ha.
azıcık gözüküyor.
Ha. Yamuldum, yamuldum Gülsün.
Teyzesi.
Olsun gülüm olsun. Senin canın sağ olsun.
Çiçekler de birazcık burada.
Çok patates pek şey yaramaz.
Şişeye koyduğun dikmek için mi koydun kız?
Ha ya kurumaya dönmüş o.
Ha.
Pinçik aslın dedim koya.
Ha.
Bak bak onu kavuruyor bak görüyor musun?
Kavuracağım. Az böreğime bakayım. Yakmayayım da.
Gıcır gıcır ediyor.
Yanan yeri siz yiyorsunuz, yanmayan yeri ben yiyorum.
Aha bak. Ben yağlı yiyemedim. Çok çok yavru az katıyorum. Kusura bakma.
Mervecene şey doğramadın değil mi? Soğan falan bir şey doğramadın.
Yok. Diyeyim ya sana ben çok yemediğim ya.
Aykut gelemedi.
Aykut gezer. Gelir şimdi.
Az kızsın tabii. Şöyle kavrulsun da azıcık da. Tuzunu falan da katacağım.
Sapsarı da keklik gibi duruyor.
Ya ya çok güzelmiş gerçek. Bir şişe kaldı. Onu da Emre gelince şey yaparız biz. Buraya gelirse nasip olursa.
İnşallah nasıl.
Bak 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 Emre'yi de bırakıyor bak.
<laughs>
Herhalde hep sana mı yediriyor?
Ne yapıyorsun işte? Ne yapıyorsun? İyi iyi güzel. Hasan nasıl? Hasan'ım nasıl? İyi Allah iyilik versin. Ben de Sunay'ın yanındayım ya. İyi.
Ona niye koymadı?
Yer bulamadım da ondan.
Dibindekiler ne onun? O da mı çiçeği?
Çiçek.
Ha.
Hmm. Bizim köyün patpatı buraya gelmiş. Şaka tabii, burası da Sunay'ın balkonunda. Böyle güzel bir hava bugün. Parçalı bulutlu. Güneş de yok ama ılık ılık, soğuk da yok. Süper bir hava var bakın. Hemen karşısında çocuk oyun parkı. Buradan Arık Üniversite gözüküyor bakın. Şu beyaz köşedeki üniversite. Tepede konutlarımız var. Hemen buradan sağ tarafa doğru baktığımız zaman hep görüyorsunuz binalar. Her tarafta yeni yeni. Allah'ım. Adı Veliköy ama güzel. Ben burayı gerçekten köy havası çok seviyorum arkadaşlar. İstanbul'da da oturdum ama İstanbul'u bu kadar şey yapmamıştım. Trafiği, yoğunluğu. Burada o yok. Şurada bakın bahçe belli teyzemiz. Şey belli demişim. Gazelleri falan toplamış bir yere. Bahçe hazırlığı. Çok güzel.
Burada da yapay çiçekleri. Karadeniz'de batan gemiler senin mi oğlum?
Ha.
Fatura mı ödüyorsun yavrum?
Evet.
Ben faturamı ödesene.
Öderiz.
He?
Öderiz.
Ha,
Sen Aykut'undan mı korkutuyorsun?
Evet.
Nasıl?
Patatesini de kattım.
He, güzel olmuş.
Karıştırdım. Bunu böyle yiyeceğiz işte. Başka bir şey yapmayacağız.
Evet. Suyu da koymuşsun oraya.
Ha, et suyunu da koydum.
Kaynasın diye.
Ya ben yemeyeceğim değil mi?
Onun ellerini ayaklarını bağlarız biz yeriz başı.
Baksana eti de var içinde. Öyle zaten su değil yani. Az kaynasın, kaynayınca güzel oluyor bu. Tamam. Bu bitti. Bunun işi bitti. Öyle çok da yakmadım, çok da kızartmadım.
Ya.
Bize afiyet olsun.
Sofraya kurulmuşsun Celal Bey.
Ne yapalım?
Ben yemeğini verelim de.
Tabii ilkten onu yeme zaten. Ben onu yemeden vermeden yemem.
Aa. Olur mu?
Vallahi.
Ama ben önce sandım bize veriyor sandım.
Yo, önce hasta yeme.
Allah Allah.
Herhalde.
Ha.
Ben sabahça bile ben kendim yemeden onu.
Vay be. Tabii ki ben de işin esprisini yapıyorum zaten.
Tabii sen de şaka ediyorsun bak.
Ekmek de koyalım.
Şu sana vereceğini tasın.
Mericini de veriyorsun ona.
Ya şimdi bundan ayrı yiyemem ki.
Öyle değil mi?
Tabii.
<laughs>
Az veriyor.
Uz veriyorsun.
İleri veriyorum bak.
Evet, hadi ona afiyet olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne olsun?
Şifa.
Ha, evet, şifasını bulur inşallah. İnşallah şifasını bulur.
Az az koysun az. Evet, çok acıkma.
Enişteme kalsın.
Yine var.
Olsun.
Çok şükür.
Olsun.
Verenlerden Allah razı olsun.
Aynen öyle vallahi.
Aykut!
Aykut.
Aykut!
Tabak koydun Aykut içeyim bakalım.
Bir tane de.
Tamam.
Soralım mı?
Aykut!
Aykut'um gelsin.
Aa, Aykut'um gelsin.
Kardeşinden ayrı yemedi yine tavuk eti.
Evet. Evet.
Gelsene oğlum hadi. Gidin ye.
Gelmiyormuş Aykut, gelmiyormuş. Bizlere afiyet olsun.
Hmm.
Buna etli patatesli yemek yap dedim akşam Aykut'a.
He.
Sabahleyin bir ondan kaldı. Ondan yedi.
Ha. Ha.
Karnı tok yani.
Karnı tok.
Evet, bizlere vedalaşalım istersen Sunay.
Evet, evet.
Yo, oturun masaya.
E?
Oturun masaya.
<laughs>
<laughs> Acı biberin var mı Ece? Ben yine acı biber atacağım hadi.
Nasıl acı biber?
Pul biber veyahut da şey var.
Var. Dolabın kapağında.
Ne dediler? Çoban armağanı.
Çam sakızı çoban.
He?
Çam sakızı çoban. Sen yine de atayım az bir şey.
Evet. Yok.
Sunay sen atacak mısın?
Geliyorum ben ha, atarım.
O geliyor. Şimdi mercanımız da var. Oh ne güzel. O yeter. Yeter.
Allah bereket versin.
Allah'ım olmayanlara da versin.
Aynen öyle. Şükürler olsun.
Hangisi bizim, hangisi senin?
Bu sizin. Bu da benim.
He. Ama seninki fazla.
Fazla mı?
He. Yok. <laughs> Şaka diyorum yavrum, şaka.
Niye vereceğimişim sana Merican'ımı? Bu da esas sandı.
Allah'ım yavrum.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
He. Öyle ben oynadıydım var ya.
Hani ekmeğin görsün?
Evet.
Kilo almayalım.
Şuraya giyiyor neyle?
Evet değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Biz yemeğimizi yiyoruz. Bugünlük de Sunay'dan
Ellerine sağlık. Kesesine.
ellerine sağlık Sunay'ımızın da.
Size de afiyet olsun.
Senin ellerine sağlık, eniştemin kesesine bereket.
Öyle.
Aykut'un enişte.
Ona da Allah şifa versin. Bütün hastalarımıza Allah acil şifalar versin.
Çok şükür. Ana şuraya oturuyorsun. Celal oraya otursun.
Yok yok, ben böyle iyiyim.
Niye?
Ben böyle iyiyim yavrum.
Oturacak yer var ya onun için iyi zaman.
Ben böyle iyiyim gülüm, iyiyim.
Ha. Tamam.
Sizleri Allah'a emanet ediyoruz değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Ediyle büdüyle. Sunim de yar.
Herkese sağlıklı günler olsun. Hayırlı yarınlar olsun. Allah'a emanet olun.
Amin. Hayırlı günler.